Efendim, yaşamın karmaşasından biraz olsun uzaklaşmak, hayatın bize yüklediği yüklerden arınmak için bazı alanlarda destek almamız şart. Bizler de bugün stüdyomuzda önemli bir projeyle önemli bir ismi ağırlıyoruz. Yanımızda İbrahim Yur var. Hem projesini hem de şirketini bizlere anlatacak. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Dilerseniz öncelikle proje nasıl ortaya çıktı, bu altyapı nasıl oluştu, bizlere nasıl sundunuz, bununla başlayalım, ardından devam edelim.
Tabii ki. Şöyle, öncelikle yola çıkış sürecimizde bir sloganımız vardı. Sen de al bir destek. Sen de al bir destek diyerek zorlukla mücadele eden her bireye ulaşabilmek için kurduğumuz uygun fiyat, uzmanlık ve kullanılabilir web sitesini bir araya getirerek Al Bir Destek online psikolojik danışmanlık platformunu oluşturduk.
Evet, burada da birçok başarılı aslında psikologumuz görev almakta, değil mi?
Evet, doğrudur. Süreçlerimize psikologlarımızla birlikte devam ediyoruz.
Tabii bu kurduğunuz sistemle aslında birden fazla kişiye aynı anda hizmet sağlayabiliyorsunuz. Peki yola çıkış amacınızı biraz daha detaylı anlatabilir miyiz bizi izleyenlere?
Evet. Tabii ki şöyle, maddi kaygı ve yoğun çalışma hayatlarından kaynaklı sağlıklarını ikinci plana atmak zorunda kalan bireylerde farkındalık yaratmak istiyoruz. Aynı zamanda kaliteli, profesyonel ve uygun fiyatlı terapiler sağlayarak da uzun yıllar danışan memnuniyetini sürdüren bir dünya markası olmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün stüdyomuzda İbrahim Yur'u ağırlamış olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.